Ulan Efe gittin oradan aldın kilimi ya. Helal olsun.
Allah belanı vermesin.
Oğlum ben uzun zamandır oyuna girmeyince ben her şeyin özürlüsü mü oldum acaba? <laughs> Benim bu tablete bir şeyler oldu. Oyunum donuyor artık. Oldu bana. Aa! Oğlum ne oluyor bana? Aa, tekliğe düştüm. Tekliği aldım. Tekliği aldım. Tekliği aldım. Ah! Oğlum niye donuyor tablet? Evet. Tablet yamultma videosu. Arkadaşlar hepinize selamlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Bu videoda sizlerle birlikte P U B G Mobile'da solo ve squad bir şekilde mekan atlayışımızı gerçekleştiriyoruz arkadaşlar. Daha çok böyle videoların gelmesini istiyorsanız videomuzu beğenmeyi, kanalımıza da abone değilseniz de abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Desteklerinizden dolayı sizlere çok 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 teşekkür ediyorum. Şimdi şöyle bir sakin abi, sakin sakin. Bir şey yok. Şöyle bir bakalım. Tamam. Ben buraya bir biraz halletmem gerekiyor burayı benim. Şöyle bir şuraya çıkalım abi. Tamam. Tam altımda var değil mi bir de? Evet. Tamam. Hı hı. Tamam, çok güzel. Karşımda da var bir de. Tamam. Tamam, onları da aldık. Bir reload atacağım. Tamam, onları da aldık. Uzakta botlar var. Hiç o tarafa bulaşmayacağım şu an. Bunları bir alalım. Vay anasını sattığımı. Ha. Ya. Ya orada. Sakin ol. Derin nefes al ve siktir et. Derin nefes al ve aynı şeyi sen de yapabilirsin Oğuzhan. Aynı şeyi sen de yapabilirsin. Git. Kemik kafanın üstüne çık. Nefes al ve tavşan kal. Arkadaşlar videoyu balla bölüyorum çünkü yeni app'in sponsorumuz Vatan Game'den sizlere bahsetmek istiyorum.
Oha, Vatan Game mi?
Oha!
Yo! Tamam bir dakika, bir saniye, bir, bir dakika arkadaşlar, sakin olur musunuz? Evet, Vatan Game.
Hiç telaş yapma.
Açıklama kısmındaki linke tıklayarak sizlerin ekranına şöyle aa, böyle bir sayfa karşılayacak arkadaşlar.
Oha, sayfaya bak.
Kanka ya yalanını bırak. Tıklayınca açılıyormuş. Hadi lan oradan.
Ya yalancının a**ına koyayım ya.
Oğlum tıkla açılsın.
Teknoloji o kadar ilerledi mi?
<laughs> Ya.
Tabii efendim.
Karşınıza çıkan e-posta adresi, ad soyad, şifre, şifrenin girişini yapıyorsun. Telefon numaranı giriyorsun. Kullanıcı sözleşmesini okumuyorsun ama okudum ve onaylıyorum <laughs> diyorsun.
Okudum, kabul ediyorum ya.
Sözleşmeyi kabul ettiniz.
Evet.
Girişini yapıyorsun. Üyeliğini oluşturuyorsun. Daha sonrasında Vatan Game'e giriş yaptıktan sonra şurada bakiye ekle bölümü var arkadaşlar. Burada bakiyenizi ekliyorsunuz. Benim bakiyem zaten yüklü.
O, o ne? O, o para ne? Ne kadar yapıyor?
Ya o kadar zenginsin ha.
dört bin dört yüz on dört lira. on dört dedi. on altı lira. Buraya geçtim.
Versene.
Versene. Daha sonrasında bizim buradaki amacımız neydi arkadaşlar? Burada P U B G, P U B G U C'de direkt yapabiliyorsunuz ya da E P'ini de alabiliyorsunuz. Ben burada direkt U C T R'ye tıklıyorum. İniyorum abi aşağıya. Zınk. Bak buraya geldim. yirmi beş bin U C'yi dört bin dört yüz on beş liraya zınk diye yüklüyorum. Buradan sepete ekliyorum.
Ama doksan yedi kuruşu niye söylemiyorsun?
Ben doksan yedi kur o kadar da değil yani bence.
Söylemen lazım oğlum.
Tamam.
üç kuruş da alsa on altı olacak.
Tamam. Tamam söyle.
Ben ben daha almam.
dört bin
Ben bir daha yok abi.
Hay anasını.
dört bin dört yüz on beş lira doksan yedi kuruşa bunları satın alıyorum. Ben bunu gerçekten soracağım. Neden doksan yedi kuruş var diye Vatan Game'e söyleyeceğim. Buraya geldim. P U B G Mobile I D diyor, tamam mı? Geldim abi. Ben buraya kendi I D'mi yazıyorum abi. Tamam mı? Sepete ekle dedim. Ürün sepetine eklendi diyor. Sepetime git dedim. Daha sonrasında burada mevcut bakiye ile öde diyorum. Tamam. Evet dedim. Bak, evet dedim.
Eyvallah kadın.
Bak alışverişiniz tamamlandı dedi. Şimdi ben burada arkama yaslanıyorum. Arkama yaslandım. Şu an sağ üst tarafa bakacağım. U C'min patır patır yüklenmesini göreceğim arkadaşlar. Hazırsanız bak şöyle yap. Sağ üst tarafta U C'm yüklensin hızlıca. Bak bak ya, oy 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 bak. Ger- geriye U C, öbür U C'm nerede? Vatan Game. Tamam. Ya versene. <laughs> Bak ya tamam abi. Bir şey söyleyeceğim. Allah için kaç saniye sürdü? Dakika bile sürmedi bu arada, farkında mısın? otuz saniye geçti, yirmi beş bin bak bitti. Gördün mü? Yüklendi. Sizler de açıklama kısmındaki linke tıklayarak benim linkim üzerinden kayıt olarak bana destekte bulunabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi hesabınızı oluşturuyorsunuz. Oluşturduktan sonra bakiye yüklüyorsunuz ve U C'nizi otuz saniye içinde zınk diye yüklüyorsunuz. Şimdiden keyifli alışverişler diyelim ve maçımıza devam edelim. Abi burada kemik kafanın üstüne herhalde artık çıkamam ya. Ya şu an açmam lazım. Çok erken açtım. Kemik kafanın üstüne buradan gidemem abi. Anladım ben onu. Oo, bir tanesi aldı T-Rex'e gidiyor, gitme ne olur. O şu benzin istasyonunun üstüne çıkıp oradan vursaydık ya ya. Şuraya kadar gideyim ben. Tamam. Ya Efe. Ulan Efe gittin oradan aldın kilimi ya. Helal olsun. Ben alacağım onu bu arada. O da pusuyor, ben de pusuyorum. Benim sadece tek dezavantajım bombam yok.
Oğlum uçsana. Sen benim niye kilimi çalıyorsun ya? Ne kadar ayıp bir şey ya. Ne kadar ayıp bir şey ya. Hiç on kili hiç çalınır mı? Şu arkada bir kill daha vardı. O, o çalındı mı onu bilmiyorum bak. Boost'umuzu içelim bir. O tarafa doğru şu dinozorla gidip hallederiz biz. Çalmasaydı kilim on bir ol. Neyse tamam ya. Söyle susuyorum artık, konuşmayacağım. Galiba benim orada bir kilim çalınıyor. Aha, aha birini duy birini görüyorum, duyuyorum. Sol. Tamam, ben çözeceğim şimdi onu. Tamam, çok güzel. Var mı bunların agası? Yoktur herhalde. Hızlı bir reload. Hızlı bir reload nereden çıktı? Hızlı bir loot. Kafam karıştı ya.
Irzıma geçtiler üç kişi.
Şuradaki adamı da lootlamam lazım. Onu da bir lootlayayım da ondan sonra bakayım. Ben loot hastası bir insan olabilirim bu arada gerçekten ya. Hiçbir şeyleri yok. Varsa bu botta vardır yedi altmış iki birazcık. O da neyle sıkıyordu? Aynen yedi altmış iki ile sıkıyormuş. Güzel. Şimdi buradan bir Toki'ye basılır. Buradan bir Toki'ye gidilir. Hızlı bir şekilde gideceğim buradan Toki'ye. Şu ben bu dinozoru bırakıp uçan kuş alsam bana daha güzel. Vallahi bak uçan kuş alsam daha güzel. Bunu bırakıyorum. Büyük ihtimalle yorumlara diyeceksiniz ki ooo bu bırakılır mı falan. Gerek yok abi. Vallahi bak. Buna gerek yok. Zaten bundan indiğin zaman bile bu inene kadar düşmanlar seni vurabilir. O yüzden kuş daha mantıklı şu an. Selamun aleyküm. Bu iniyor, bunu evcilleştiriyoruz değil mi ya? Görmüyorum, görmüyorum. Tamam, indi bu. Adam buraya dinozor at mat alayım diye gelecek, bir bakacak oğlum kocaman şey var. Evcilleştir. Selamünaleyküm kardeşim. Sakin ol. Sa- oğlum sakin ol.
Diablo. Belanı ha yavşak.
Aynen öyle, aynen öyle. Kalk bakalım. Abi depar. Tamam. Şunların içinden de ilk defa geçeceğim bu arada. Nereden başlıyorum? Buradan mı? Tamam. Şunların bir içinden geçeyim. İlk defa yapacağım bu arada. Ne vereceğini de bilmiyorum. Selamünaleyküm. Bir. Kutu mu? Ne kutusu ya? Depar. Güzel puan topluyoruz. Envanteri açmak için sırt çantana git. Kullan. Burada kullanamıyor muyum? Oğlum bir dakika, ben merak ettim. Buna bakmam lazım arkadaşlar. Ben bunu gerçekten merak ettim.
Abi selamünaleyküm. Bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor? Bu ne? Ne vereceksin? Oha! Loot'a... Bir koyacağım şimdi. Bunun için mi uğraştım ya? Dur bakayım buraya gelen var mı bir tane daha bakayım. Alanda ya çünkü. Ölenler buraya geriden doğup loot atabilirler. Bir buraya bir bakayım ben tekrar. Hazır gelmişken. Bir şey görmüyorum ama map'ten bakacağım kaç kişi yazdığına. Aynen var bir tanesi. Tamam buldum. Biz ne dedik arkadaşlar? Umurumuzda değil. Bunun tepesine ineriz. Çıkarız. Evet. Artık bir oyuncu var. Güzel. Ee, ben bir mallık yaptım değil mi? Fa ben, ben,
Ne oluyor anasını satayım?
ben bir mallık yaptım değil mi arkadaşlar? Ben şimdi ben o üsttekini nasıl alacağım? Bununla balonla tırmanamam herhalde. Abi yapma bunu ya. Neden onunla inmiyorum ki ya? Ne acelesi var? Çok sonradan fark ettim. Çık abi buna. Hayır ya. Hayır ya. Vallahi hayır ya. İn arabaya git olsan. Ben gerçekten yapacağım işe tüküreyim. Bir sürü kill kaçırdım bak. Bak bir sürü kill kaçırdım ya. Oğlum görmüyorum lan bu arada. Ay, bir dakika. Benim bir tane ayarım bozulmuş. Benim bir tane ayarım gitmiş. Çocuğun pikleri çok güzel. A V M'm var, göstermeyecek. Abi sen oradan bir dur. Eğil, dürbün aç. Açık. Yuh. Helal olsun yuh. Hepsi var bu arada bende. Güzel oynuyor. Ee nerede?
Korkuttu beni ya. Bakacağım mı? O harbiden bakmıyor lan. Ay çocuk gerçekten çok mantıklı oynuyor bu arada da. Elinde ne skobu var ne başka bir şey var. Gerçekten güzel vuruyor. Eğer skobu yoksa güzel vuruyor yani. Benim şansım sadece A V M'min olması şu an. Yok, skobu varmış ya. Ben de diyorum lazerle yeniden doğmuş, yeni sıfırdan doğmuş bir adam lazerle bana öyle vuruyor. Skobu varmış. Tamam, sorun yok, sorun yok. Skobu varmış. Ondan öyle vuruyormuş. Normal o zaman. Oğlum ben uzun zamandır oyuna girmeyince ben her şeyin özürlüsü mü oldum acaba? La araba kullanamıyorum. At binemiyorum. Eşeğe bine, hiçbir şey yapamıyorum. Hey. Çatı var. Onu biliyoruz. Merdivenin koruma demirlerinin olduğu demirin üstüne falan geldi bu arada. Ya da tavasına, ikisinden bir tanesi. Hmm. Başka bir yerde var mı? Onlara da bakıyorum da. Buradan camdan bakan var. Drop eğer açığa düşerse bizim için güzel. Ama açığa düşerse güzel. Biraz mermim az. Biraz odaklı oynamam lazım. Açığa düşüyor bu arada. Oğlum gerçekten cuk diye onun arkasına mı düştün ya? Ana gitti cuk diye airdrop'un arkasına o düştü lan. Güzel. Güzel doksan attı. Alan gelecek. Atladım adama. Oğlum ne oluyor aim'ime? Ellerim çok ıslandı. Altta.
Vuramayacağım sandım çünkü ellerim aşırı terledi ve eğimim bir olacak falan diye düşündüm ama olmadı. Bir body'mizi attık. Burada bayağı fight dönmüş. Yolda koşanlar var. Eve doğru. Benzinleri bitti değil mi onun? Nasıl ya? Of. Çok bakıyorsun. Ben bu arada unutmuşum oyunu. At bombayı. M S. M S. Aa, M S girdi. M S girdi, bombayı atmadı. Tam basmam lazım. Oyunun bu arada düşmanları görünce nasıl kasıyor farkında mısınız? Benim bu tablete bir şeyler oldu. Düşman görünce kasmazdı. Bu benim bu tablete bir şeyler oldu. Oyunum donuyor artık.
Abi uç. Düşmanların karşısında oyunum donuyor ya. Ben böyle oyun mu oynayacağım abi? Tabletim dona dona. Benim burada cam basmam lazım. Şimdi insanlar diyecek ki kardeşim bizim uzun zamandan beri tabletimiz donuyor da laf etmiyoruz falan yapacaklar büyük ihtimalle de. Arkadaşlar ben bu işi iş babıyla yapıyorum. Zevk alma babıyla yapmıyorum. Yani oyunum donarsa siz izleyen izleyiciler için de böyle donan bir görüntü olacak. Ben ondan dolayı diyorum oyunum donuyor. Mesela atıyorum ölseydim video çıkmayacaktı, anladınız mı? İş için söylüyorum bunları tamamen. Ne? Aa. Aa. Oğlum ne oldu bana? Aa. Oğlum ne oluyor bana? Aa. Arkadaşlar hiç kimse kusura bakmasın. Pardon pardon pardon. Ufak bir sorunumuz var ya. Ufak bir gerçekten. Burada bir eleman vardı. Nerede o? O sıkanlar nereden sıkıyor bir görsem. Evet, altındaki yerde var bir düşman. Ha! Ha, tekliye düştüm. Tekliye aldım. Tekliye aldım. Tekliye aldım. Tekliye aldım. Ah! Oğlum silah. Oğlum niye donuyor tablet? Oğlum bu
Biz de doğru gitsin bu hayatta ya.
Oğlum ka Oğlum bu tablet niye düşmanla karşı karşıya gelince donuyor? Ya. Evet, tablet yamultma videosu. Abi yirmi iki leş, üç bin yedi yüz yetmiş dokuz hasar. Ya şu anda video kaydını durduracağım ve donan yerlere dikkatli bir şekilde izleyip benim buna bir çözüm bulmam lazım. Çözümün nedenini aramam lazım. Çünkü ileride lige katılacağım. Bahsetmeyeceğim. Ee, haberiniz olsun. Ee, duyunca göreceksiniz. O yüzden benim bu cihazı değiştirmem gerekiyor. Ama yine bugün Apple'da gene zam yapıldı. Girip bir bakmam lazım. bir terabayt elli bir bin elli bir bin beş yüz doksan dokuz lira, elli iki bin lira. Evet, bana çok acil elli iki bin lira lazım.
Acil para kazanmamız lazım. Acil.
Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.